Evet. Yabancılar Çarşısı'na gidiyoruz. Buralarda biraz bakalım ucuz ne var ne yok bir bakalım. Şöyle. Güzel bir meydandayız. Bura Yabancılar Çarşısı'nın bahçesi şöyle. Ana cadde ileride. Şöyle. Evet, Mustafa Kemal yine orada. Arkadaşlar bir sokak var. Sokakta hep Mustafa Kemal'ın resimleriyle dolu. Arabada olduğum için çekemedim.
Bir de şey kamerayı al.
Şöyle. Şimdi biz şeye gidiyor. Atatürk'ün gemisine. Bakalım. Şu ne diyormuş şuradaki adam?
Hı.
Cam makine koymuşlar o garibimi de. Ne diyorsun sen?
Mustafa Karakaş.
Ha, ismi de varmış. Ne iş yapıyorsa artık. Dur dönüşte bir bakarım ona. Bunlar neymiş de bir bakayım gerçekten de.
Başında sosla.
Beyhan dikkat et, gözünün önüne bakmıyorsun. Bisiklet çarpacak, dikkat etmiyorsun. Hepsi Atatürk'e doğru mu bakıyor bunlar? Atatürk döneminde kamerada titriyor elimde. Hepsinin katipliği ve ayrı ayrı görevleri olduğunu yazıyor şeyde. Bu şöyle bakalım. Mayıs sabah Gazi Mustafa Kemal Paşa silah arkadaşlar açık denizde demirleyen bandırma vapurunda kayığı ile iskeleye taşıyan kişidir. Allah razı olsun senden de. Allah cennet mekanınız etsin hepinizin de.
Millete efendilik yoktur, hizmet vardır. Bu millete hizmet eden onun efendisidir. Mustafa Kemal Atatürk söylemiş. Yanlış mı söylemiş sizce? Şurada da bir yazı var. Yazıda şöyle diyor. Ee, okuyamıyorum. Ben Samsun ve Samsun halkını gördüğüm zaman memlekete ve millete ait bütün e, ta, tasarruflarımın kararlarını herhalde yerine getirebilir olduğuma bir defa daha. Evet, geri taraf çok uzun okuyamıyorum arkadaşlar. Gözüm görmüyor biraz. Şöyle bakıyoruz. Bu abi kimmiş? Bu dede kimmiş abi demeyelim de. Capulloğlu Ekrem Bey. Kavan Karlı Köyü bin dokuz yüz seksen yedi doğumlu Çabutay Ekrem Bey. bin sekiz yüz seksen yedi doğumlu. Ekrem Bey Çerkez Ekrem Rum kutusu çetelerine karşı bin dokuz yüz on beş yılında Türklerde oluşan Samsun ve çevre. Evet. Şöyle de görüyorum. Allah rahmet eylesin. Hadi geçelim. Hadi geçelim. <laughs> Arkadaşlar abama dedim ki, dedi ki bizi dedi Atatürk'e çıkartmazlar dedi, biliyor musun şöyle şuraya ee, geçiş yok dedi yanlarına dedi.
Aa, yemin ediyorum görmedim.
Ama denizi görüyor musun? Baksana denize dedim. Hani deniz nerede diyor. Bakar mısınız denize? <laughs> Ha, Samsun Karadeniz'i evet.
Ana. Bahar bu tahtanın altı deniz mi? Yolun.
Ee,
Ben giremem, gidemem.
valla
Vallahi gidemem, ben çok korkuyorum.
ben de gideyim dur. Evet.
Altı dolu mu?
Dolu bir şey olmaz, gel kız. Gel. Abam korkuyor. Aşağısı boş ya. Gel ama gel, korkma gel. Biz oradayız, sen de ol. Gel, ne olacak gel.
Altı deniz mi Bahar?
Evet.
Ben korkuyorum.
Deniz, aha şuraya kadar deniz. Bak şuraya kadar.
Neden korkuyorum?
Gel korkma, biz buradayız, sen de gel. Gel gel. Oradan gitme bak, oradan nereye gidiyorsun? Ortadan gel.
Oradan gelmeyin ya.
Hala gel, bir şey yok. Ortadan gel, ortadan.
Bunlar ördek mi şunlar?
Yaban ördeği.
Yaban ördeğiymiş.
Gel anne gel.
Evet şöyle bakıyor. Evet Mustafa Kemal Atatürk. Sana kurban olurum sana paşam. Paşam sana kurban olurum. Sana kurban olurum. Allah şu okunan ezanların yüzü gözü hürmetine senin ve silah arkadaşların hepsinin ruhu şad olsun. Cennet mekanları olsun hepsinin de. Evet böyle bir lidere sahibiz.
Anam Mustafa Kemal Atatürk.
İşte biz böyle bir millete sahibiz.
Paşam kurban olurum.
Böyle bir liderimiz var bizim.
Korkuyorum.
Allah'ıma çok şükürler olsun. Mustafa Kemal Atatürk.
Aa, çok korkuyorum ben. Hmm, yemin ediyorum çok korkuyorum.
Diyor lan ördekler.
İhtiyacımız çok var sana.
Şey neredeydi Koray?
Çok ihtiyacımız.
Onlar kaç lira? Geçen iki yüze sattım ben mikronu.
Neyi?
Ben mikronu iki yüze sattım.
Kime sat? Ona la
Açtık mı?
Aa şöyle bakayım şöyle.
burada bunlar da var. Çok yaşa. Gel Koray, orada şey var.
Koray ne arıyor orada? Ha Koray buradan almışım demek ki.
Ayakkabı reyonu. Uygun demeyeceğim. Aynı Çorum gibi. Her şey pahalı. Burada da belli pahalı oldu. Aynen öyle.
Nereden buluyorsan
Şöyle bakalım. Şöyle mi geçelim? Geçelim mi böyle? Ya da sonra mı geçecek?
Ne geçin? Seyre geçin. Sonra geçin.
O tarafta şey...
Gideceğiz, gideceğiz.
<laughs>
O zaman ben bunu bırakayım, büyüklerine şunu alayım çünkü kışın kış geliyor.
Sana sana.
Benim dediğim yer daha biraz.
He, bileklikler de var. Şöyle mi gidelim? Gelin şöyle gidelim.
Hadi.
Şura tesbihçi. Boncukçu.
Bize siyah çoktan aldım.
Şuraya çek şurayı. Bu da nargileci. Tanju'nun şeyi, reyonu.
Bana istemiyorsun lira. Onlar sanırım sen aldın ya. Ben biliyorum.
Bak şundan bizim dükkanda da var.
Hmm.
Benim dediğim güne denk gelmedik biz, biliyor musunuz? Burası da burada şey vardı, Rus pazarı vardı.
Maşallah her şey var, her şey.
Şu güzelmiş.
Şunlar güzel. Ama şunlara baksana, şunlar güzel değil mi?
Şu da çok güzelmiş.
He. O da güzel de şunlar, lambalar da çok güzel Melih abi.
Bunlar ne güzel şunlar.
Şunlar. Beğendim.
Şunlar güzel şunlar. Şunlar güzel, bunlar güzel arkasında. Allah yardım.
Lambalar ne vardı? Ha şu o.
Hediye de işte şöyle kar falan geliyor.
Şu da bizim de şey dükkandaki şu tablo.
Mesela böyle bakabilir. Görüyor musun?
Kemençe mi?
Hmm, tablo tablo.
Yılbaşı şeyleri. Kolay gelsin.
Annem ara düştü valla.
Ha.
Şerefsiz.
İyi Allah yeter.
Kalk ne diyeceksin illa?
Sonra ver hadi fiyatlar ne?
bin sekiz yüz.
yedi yüz elli iki bin sekiz yüzmüş şu.
Sen kaçta tanıdın?
Pahalı bunlar.
Çok pahalı abi ben.
Ne kim bu abi?
Evet, Tanju'nun burası. Tanju burayı görmek istedi. Bakıyor şimdi fiyatlara.
Çok. Fiyatlar çok.
Fiyatlar uçuk. Uçmuş.
Yok o şey.
Fiyatlar uçuk. Darbukalar bin üç yüz.
Benim aldığım biraz daha şey.
Bunlar mı?
Çok
Sen şu kadar.
Her yerde paşamla karşılaşıyor şöyle. Kürküyle falan kurban olurum sana. Atı da şahlandırmış, Samsun'a gidiyor bu burada. Hadi bakalım.
benim aldığım fiyat
Arkadaşlar kesinlikle size bir şey söyleyeyim. Çok pahalı, çok pahalı, çok pahalı. Vallahi hediyelik mediyelik alacak hiçbir şey kalmamış. O kadar pahalı ki. Yani en küçük bir şey bile, en küçük bir şey bile.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Buna bak nasıl bakıyor.
Hı.
Anlayamadım işte.
Aa, şu çantaya bakayım. Şu çantaya bakayım. Benimkindenmiş. Bu benimkinden mi? Benimkinden değil değil mi? Yapraklı değil.
Aha şöyle seninki.
Yok.
Aha ya.
Han. Yapraklı değil.
Erkankinin çanta aldıkları yer biliyor musun?
Ha, yapraklı istiyordum da ben Tanju. Yapraklı değilmiş şunlar.
Yapraklı neymiş ya?
Böyle yapraklı ya şeyleri, kredi kartlarını koymak için.
Şey koyuyorlar ya hani.
Şu mu?
O yapraklı mı? Yok değil.
Yok çekil şuna bakacağım.
Ben ne bileyim.
Sayfalı mı diyor Tanju, sayfalı.
Yok yok tamam hadi tamam.
Daha onlardır. Evet. Çek.
Bakalım.
Çek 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 çek.
Yok. Yok. Onlar da değil.
Usta.
Değil değil.
Hep şun buradakiler.
Değil. Hadi gel. Evet, geze geze sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi benim dediğim yer burası değil arkadaşlar.
Çok. Bura değil benimki de.
Aa, yağmur da çok yağıyor dışarıda.
Siz bilmiyorsunuz.
Ya Rus pazarı diyormuşsun.
Nereden çıkıyor?
Kapalı diyor biz orada.
Rus pazarı.
Rus pazarından kastınız nasıl bir yer?
Ben şöyle hep
Bit pazarı gibi bir yer.
He he.
Ruslular, Rus kadınları satıyor benim.
Arkadaşlar abim için gelmiştik. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Hani havzadan su almıştım ya, biraz sonra tekrar gideceğim havzaya su almaya. Oradan da çekim yapacağım. Bak şu kuşu da çekeyim. Güzel. Şöyle. Kuş mu martı mı? Ha? Karga mı? Kuşu kargaya niye karıştırdık? Hah, gitti. Abim için dedi ki doktor arkadaşlar, getirdik. Böbreklerde rahatsızlık var, diyalize girecekti. İşte ondan sonra taş düşüremiyordu, tıkamıştı ya. O aldığımız, getirdiğimiz sudan bir hafta olmadı herhalde. Abi kaç gün oluyor içeli? Suyu kaç gündür içiyor?
Dört oluyor gelmiyor.
üç dört gündür içiyor suyu abim. Ee, dün kontrol ettik. Abim de şu an gördüğünüz gibi sonda var. Takip ettik. Ee, sonda e, da idrarı dökerken kum falan var mı diye bir kasenin içine boşalttık arkadaşlar. Ayıp olmasa onu da boş göstereceğim size de. Ondan sonra kasenin içinde döktüğü taşlar parça parça duruyor. Yani kesinlikle o su taşı eritmiş. Abi şimdi nasıl hissediyorsun abi kendini?
Çok şükür.
Çok şükür ağrılarından kurtuldu. Bak ta sabahtan beri abimle birlikteyiz. Daha ağrı çekmedi abim. Ben de herkese tavsiye ediyorum orayı. Şimdi tekrar gideceğim zaten doldurmaya suyu. Çünkü biz de içiyoruz arkadaşlar. Evet çok yoruldum, bir dinleneyim arkadaşlar. Burası dedim Tanju şey Koray dedim, burası bahçenin içinde şöyle bir bahçe var.
He.
Şöyle bahçenin içinde şöyle bir yer. Burası dedim denize bağlı mı dedim, yok dedi bana. Burada göl gibi bir şey dedi. Bakın denize bağlı değil miymiş?
Aa balık bile zıpladı.
Bakın bakın deniz buradan akıyor.
Oyun oynuyor. Ya böyle oyununu bozuyorlar.
Evet.
Herhalde alabalık o zıplayan kocaman.
Ama telefonu yaklaştırma.
Evet hadi. Evet.
Evet.
Kelale'nin yeri diye Menemenci'ye geldik arkadaşlar. Hep nostalji şeyler var. Çekmek istedim. Şöyle göstereyim size. Şöyle telefonlar.
Bilmiyorum.
Çatının ta yukarılarına kadar müzik setleri. Müzik seti değil, teyip.
Benim kaşığımı mı aldın? Benim mi? Şuna şu.
Kasetlere bakın.
Yemiyorum. Yemiyorum, yemiyorum.
Kasetler.
Yemiyorum ki fazla alacağım.
Allah Allah.
Aman yapacağı iş. Hadi bir cıncık koydum.
Güzel bir şey yapmışlar.
Kaza kapalı.
Şey, al.
Ne? Bakalım büyüklüğüne bak.
Kazan. Bunlar da benim bacılarım. Çok acıktılar.
Daha sabah yemeğimiz bu.
Canları.
Şu anda saat üç.
Canları. Evet şöyle.
Aha yemek geldi.
Geldi. Şöyle. Koray ben. Koray.
Oo, hep fazla.
Ben mi? Öyle bir şey yapmadım asla. Yalan söylüyor.
Çocuklar.
Bak çaylar dedim ya gidiyorsunuz. Yeter.
Ya da bak ama. Hem eşek gibi abi. Yok var.
Ayağıma parmağıma hepsi bırakmış, ıslak mendilim var mı çantamda?
Koray burada ıslak mendil çantada yok.
Görün ya.
Biliyor musun?
Evet arkadaşlar. Biz tekrar geldik. Bu suya
Şifasını buldum.
şifasını bulduğumuz için tekrar geldik. Abim küçük küçük taş düşürüyor. En sonunda da size çekebilirim de.
Ama şu Kenan çok takılıyor.
Bunlar çalkalayın mı?
Vardır vardır. Kenan abi dur artık dur.
Hasbi ya hasbi.
Ne yapıyordu?
Allah Allah.
Ne yapıyordu?
Kenan'ın çenesi durmuyor.
Vallahi Kenan abim iyileşti, çenesine verdi artık.
Orası koy yer abi.
Bakkal kapalı herhalde. Bir su içeyim aslında ben ya.
Yok muymuş tamam.
O ara bakkalı şey yapmışlar.
Ne?
Çevirmişler.
Bakkal kapalı mı?
Zaten çevriliydi lan.
Yok.
Gidin de bakın kapalı mı aç.
Bakkalınız kapalı mı?
Telefona ıslak gelir mi acaba?
Sen çekimi devam ettir. Tamam, bir su içeyim ben.
Köpek var ya.
Sen buradasın ya abim.
Ben varım taze sus.
Ablam var.
Köpekten o kadar çok korkma.
Evet, kurban olduğum çeşmenin başına geldik. Ben bu çeşmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü beni çok iyileştirdi.
Ben de. Sen de mesajına devam.
E aynen öyle. Bir su içeyim de şuraya.
Aha koyun koktu.
Buz gibi bir su içeyim. Ne?
Ana nasıl, nasıl kafaya geldi?
<laughs> Siz, siz bakın şeye.
Doldurmuyorum ben bundan sonra.
Tamam siz geçin de. Onu, onu koy bir kere daha da ben şöyle doldurayım.
Niye doldurmuyorum ya? Niye doldurmuyorum?
Hadi.
Dur böyle yap. Al onu da bundan doldurayım da koyayım Koray.
He öyle. Ana bunu nasıl kaldıracağız?
Cengiz kaldırdı ya. Nerede köpek? Arkadaşlar lezzeti çok güzel. Aynı sodalı gibi. Güzel yani. Çok güzel.
Geliyorlar.
Bunun kapağı nerede? Bunun kapağı. Eşhedü la ilahe illallah.
Maazallah.
Eşhedü Hazır Allah seni şahane.
Akarsa akıyor mu? Bir sallayalım.
Akmaz. Nasıl gideyim kokuyu buralar? Nasıl gideceğim? Ezanı. Şundan aklıma da göndereyim.
Bir de bana ver ya.
Kapağı nerede?
Daha oraya koydum hepsini.
Hı.
Bir daha açayım şurada başındayken. Evet.
Allah! Çok güzel okuyor hoca. Çok güzel okuyor. Şu abama götüreyim gitsin. Bu ne la? Bu, bu, bu olmuyor.
Bu ben ona bu benim kardeşim, bu benim kardeşim, bu benim oğlum, şu benim oğlum. Öbürü yeğenim.
Bu olmuyor Bahar. Bunun ağzını niye kapatıyorsun Leyla?
En büyük abim.
Bunun ağzını al şuradan. Kapatılmıyor. Hani şunu, şunu, şunu koymuşum şunu içine. İşte kapatılmıyor. Kapatılır nasıl kapatılmıyor? Aha içinde işte. E bu niye kapatılmıyor? Bir şey olmaz. Köpek oluyor. Kenan abimin ağzı büyük. <laughs> Annem bir konuşuyor. Biraz orayı çek görün. Yok kapatamıyorum. Bahar dur şunu bir abama da. Abam içsin.
Ben gidemem.
Abam içsin.
Ben böyle ya bu sorması oluyor mu?
Allah düşmanıma vermesin.
Var ya.
Çok kötü.
Şıp diye kesiyor abi ya.
Vallahi.
Evet arkadaşlar, Samsun'a geldik bugün. Hem abimi kontrol ettireceğiz hastaneye hem de bir Samsun'u gezeceğiz şöyle. Evet, görmüş olduğunuz gibi Mustafa Kemal Atatürk. Koray burada nasıl fotoğraf çekebiliyorum bakalım.
Ben çekeceğim sizi.
Tamam. Ben durdurayım o zaman.